Üç tane var.
Tuttum.
Tuttum. Aman. Şu ayağa bak, şu ayağa bak. Ben diğer ayağa alayım. Heh, tamamdır.
Dayı tut.
Tut dayı. Dayı tut. Bu bir. Bismillah. Hadi bakalım. Hadi bakalım yavrum.
Hadi bakalım. Hadi geçmiş olsun. Sen de yukarı doğru git.
Bismillah. Amanın kuzu da burada.
Kuzu gel bakayım. Kuzu kuzu kuzu.
Şimdi bu hayvan nasıl düştü?
Nereye gitti ya?
Şurada. Abi şu. Bir daha. Biraz daha şöyle. Ha gayret. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Kaçma kuzum, kaçma. Allah'ım ya. Lütfen.
Ha geldi geldi geldi. Serhat hocam. Kuzu kuzu kuzu.
Kuzu diye koyun.
Koyunu.
Abi koyun da maşallah. Ya da düzgün.
Dayı şuradan tut.
Şuna biriniz yardım edecek.
Ulan bu nasıl oynamış lan?
Şuna biriniz yardım edecek. Şuna.
Maşallah.
Lütfen. Tuttum ama alamıyorum.
Serhat hocam biraz ben tarafa doğru çekebiliyor muyum?
Alamıyorum ki çekeyim.
Buradan tut. Az geri çek.
Hadi bakalım. Vay ben koyunun hepsi yeri. Ha tuttum seni.
Bacağı yakala.
Eti tutuyor sabah.
Bacağını tut.
Tamam tuttum.
Kuyruk yırtıldı mı?
Kuyruk yırtıldı abi. Tamam ben de. Şimdi sen şu kuyruğu al. Abi sen şu bacağı. Sen de şu bacağı. Oh. Geçmiş olsun. Tamamdır.